Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Everest S M yedi yüz yetmiş Gaming Mouse tanıtacağım. Hatırlarsanız önceki videomda da Hadron H D, H D sekiz yüz yirmi sekiz mouse'un klavyemizi tanıtmıştım. İşte mouse'umuz burada. Şimdi mouse'umuzu bağlayıp test edelim. Eski mouse'umuzun kablosunu çıkarıp yenisini takalım. Bunu da emekli olma vakti geldi. Mouse'umuzun ışık, ışıklı var. Işıklı. Değiştirebiliyoruz. Değiştirince böyle, e, şey, hareket hızı da değişiyor. İsterseniz, e, basılı tutup, e, hep değiştirebiliyor. sekiz yüz, bin iki yüz, bin altı yüz, üç bin iki yüz D P I seçenekleri mevcuttur. D P I butonuna basarak modlar arasında hızlı bir geçiş yapabiliyorsunuz. Şimdi sizler, sizlere mouse'umuzun özelliklerinden bahsedeceğim. yedi tuşlu optik oyun mouse'u, ergonomik tasarım, sekiz yüz üç bin iki yüz aralığında D P, D P I değerli altmış bin saate kadar yüksek L E D RAM ömrü, ömrü, sekiz milyon kez tuşa basma ömrü, hassas, hassas reaksiyon, dayanıklı sağlam örgülü kablo mevcuttur. Daha çok kutu açılımı videosu istiyorsanız abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.